Tadalım.
Tamam.
Ay Allah'ıma çok şükür. Aman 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 aman. Ay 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 ay. Ay ne iyi geldi. Ay ay ay. Aman aman. Ay ay ay.
Figen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Salim burası çok iyi. Ben buradan çıkmayacağım. Bu akşam da burada yatacağım ben Salim.
Ne diyeyim? Allah akıl fikir versin.
Yıkanmak bile dert oldu be. Sıkıldım ben bu oyundan.
Salim! Salim sular kesildi. Koş Muazzez Hanım'a söyle Salim. Ay, ay Allah. Allah'ım ne yapacağım ben şimdi? Of. Ay. Ay Allah'ım. Başıma gelen.
Hay böyle şansın.
Bismillahirrahmanirrahim. Hakkı Bey. Hakkı Bey. Salim! Muazzez! Ayça! Ayça! Muazzez!
Ay, ne oldu? Ne oldu? Figen Hanımcığım sabunlu mu kaldınız siz?
Ay sorma Muazzezciğim, sular kesildi. Ay ellerim de sabunlu, yüzümü temizleyemiyorum.
Bizim evde suların kesilmesi vakı değil.
Aa Figen teyze ne oldu ya? İyi misin?
Ay sormayın ya. Ay. Ay sağ olun. Ay, ay nedir bu başıma gelen? Önce yandım, sonra da sabunlu kaldım. Ay bana nazar değiyor herhalde.
Ay tabii tabii yazık ya. Ben size su getireyim de durlanın siz.
Ha, aferin kızım koş hadi. Koş bir sürahi su getir. Koş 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 koş.
Ay Muazzezciğim.
Ha.
Ben biraz önce burada Hakkı böyle böyle burun buruna geldim.
Olur mu hiç öyle şey? Tövbe tövbe. Figencim.
Hayatta konuştu bile. Ay ben böyle böyle şansın içine dedi.
Ay nerede o günler? Ah Hakkı'cığım geldiğinden beri mefta gibi yukarıda yatıyor Figencim. Keşke, keşke.
Dedi.
Ya hadi biz girelim içeri. Tamam, tamam. Şöyle su gelecek. Geçin siz banyoya geçin, su geliyor.